Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri, açıklamaları çok netti. Sayın Esad'la biz görüşmeleri yaptık. Yarın olmaz diye bir şey kesinlikle mümkün değil, yine olur. Şimdi cümle cümle devam edelim, gidelim. Sayın Selvi, sizinle başlayalım. İlişkilerin yeniden kurulmaması için hiçbir sebep yok dedi Sayın Cumhurbaşkanı. O zaman yakında Esad'la bir görüşme gerçekleşir mi?
Doğrusu bir görüşme gerçekleşir mi? Böyle bir beklenti var. Özellikle 3-4
Bu açıklamadan sonra daha bir net çerçeve çizilmiş ve oluştu diyebilir miyiz peki?
arttı. Evet, bu zemin daha arttı. Şöyle, sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından değil, Esed'in de verdiği bir röportaj var biliyorsunuz, Türkiye ile görüşebiliriz diye. Onun ardından uzatılan eli boşlukta bırakmadı Sayın Cumhurbaşkanı. Çok güçlü bir şekilde karşılık verdi. Hatta ailece görüştüklerini hatırlatma gereği duydu. <coughs> Bir görüşme olabilir. 3-4 Temmuz'da Astana'da bir zirve var biliyorsunuz, Şangay Ülkeler Devlet Başkanları zirvesi var. Orada Sayın Cumhurbaşkanı Putin'le görüşecek ama böyle bir beklenti var. Orada görüşürler tam diyemiyorum çünkü o teyit edilmemiş durumda.
Şimdi şöyle,
Ama görüşmeyecekler de diyemiyorum. Böyle bir ihtimal var. Orada olmasa da bir takvim dahilinde Erdoğan-Esed görüşmesi daha güçlü bir ihtimal oldu.
önümüzdeki hafta Astana süreci başlıyor.
3 Çarşamba ve Perşembe günü 3-4 Temmuz'da Astana'da, evet, orada görüşmede olabilir.
Görüşmelerde 3-4, evet. 3-4 Temmuz'da, 5 Temmuz'da da dönüş Astana'da. Şimdi Astana'nın kuruluş amacı da zaten bölge ülkelerini ilgilendirmiyor mu Sayın Selvi?
Evet.
Dolayısıyla şimdi planlanmış olmayabilir ama bu tür zirvelerde biliyoruz ki bir anda bakan danışmanlarıyla ya da daha önceden yapılan görüşmelerde orada ayaküstü de olsa ya da uzun uzadıya bir sohbet de olabilir. Bir görüşme olabilir mi? Bunun için bir iki liderin ön açıklaması da olmuştur diyebilir miyiz?
Göksu Hanım, bu açıklamalar o beklentiyi güçlendirdi. O zemini hazırladı. Olabilir ama kesin olacak diyecek bilgiye sahip değiliz. Daha önceden de böyle Putin'in böyle bir çabası olmuştu. Ama İran'ın devreye girmesiyle Esed bu adımı atamamıştı. O zaman İran engel olmuştu. Daha önceden bu görüşme yapılacaktı. Bu sefer de olabilir ama orada olmasa da bir görüşme zemini artık oluştu. Biz Dünya Kupası için Sayın Cumhurbaşkanı'yla Katar'a gitmiştik.
Hı hı.
Mesela Katar'a gittik. Biz Dünya Kupası açılış maçını izlerken Sayın Cumhurbaşkanı Sisi ile görüşmüştü. Bir adım atılmıştı. Yani diplomasi de artık bir maç için gittiğiniz yerde de olabiliyor. Bir zirve için gittiğiniz yerde de olabiliyor. Önemli olan bu adımların atılması ve ondan sonra Türkiye-Mısır ilişkileri hızla gelişti. Bu adımın atılması beklenebilir.
Şimdi Sayın Şahin, sizinle devam edelim. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan bu açıklamayı yaptı, bu mesajları verdi. Bu mesajlar üzerinden devam edeceğiz ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri öncesi Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad da bir açıklama yaptı ve orada şu ifadeyi kullandı. Suriye, Türkiye ile ilişkilerin normalleşmesine, bu sürecin egemenliğine saygı ve Suriye Devleti'nin egemenliğini tüm ülke toprakları üzerinde yeniden tesis etme arzusuna dayanması halinde olumlu yaklaşmaktadır demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da buradaki maddelerde de var aslında o. Suriye'nin iç işlerine karışmak gibi bir derdimiz yok diyerek net bir mesaj verdi. İki liderin bu açıklaması görüşürler anlamına çıkabilir mi Astana sürecinde?
Ya elbette ki görüşebilirler. Şimdi Göksu, hani zamanın ruhu diye bir kavram var ya, sık sık kullanılıyor.
Hı hı.
Şimdi bu önce Esad'dan tüm girişimlere açığız açıklaması geldi. Arkasından Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugünkü açıklamaları, hani daha önce ailecek evet görüştük, bundan sonra da görüşebiliriz mesajı. Demek ki iş buraya gelene kadar Göksu, perde arkasında bir diplomatik temas mekanizması işlemiş. Yani bu iki liderin, iki ülke devlet başkanının birdenbire bu açıklamaları yaptıklarını düşünemeyiz. Demek ki iş buraya gelene kadar belli başlı bazı görüşmeler yapılmış. Ben bu açıklamalar yapıldıktan sonra verilen tepkilere bakıyorum. Kimlerin rahatsız olduğuna baktığımızda aslında neyin gelmekte olduğunu da çok rahat bir şekilde analiz edebiliyorsunuz. Şimdi biliyorsun İsrail'in Lübnan sınırından verdiği bir görüntü var. Netanyahu'nun vermiş olduğu bir görüntü var. Bu görüntüden sonra İsrail Lübnan'ı vurmaya başladı. Ve şu çok nettir, rahmetli Necmet Erbakan'ın bir sözü var. Hani ne zaman ki Suriye hedef olursa bilin ki asıl hedef Türkiye'dir diye. Şimdi ben hem Esad'ın hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün yaptıkları bu açıklamaların İsrail'in bu yayılmacı politikalarına, hani Gazze'den sonra Lübnan'a hedef almalarını, Lübnan'dan sonraki hedefin Suriye olacağının bence ufukta belirmesine karşı gelişen bir reaksiyon olduğu kanaatindeyim. Tabii bu çok farklı dinamikleri de tetikleyecektir. Türkiye ile Suriye'nin zamanın ruhu kavramını o yüzden ifade ettim. Bugünümüz konjonktüründe, Orta Doğu'nun ve dünyanın mevcut konjonktüründe, tarihin bu döneminde belli noktalarda birlikte hareket etme zorunluluğu doğduysa, en azından bu kadar kesinleşmese de belli konularda mevcut durumun daha ilerisinde bir işbirliği kurmaları gerekiyorsa devlet aklıyla bu adımların atılabileceği bence bugün ufukta belirmiştir. Yani biz Türkiye ile Suriye ilişkilerindeki bu normalleşme işaretlerini İsrail'in yayılmacı politikalarından, Gazze meselesinden bağımsız düşünemeyiz kanaatindeyim. Bu aynı zamanda hani kimlerin rahatsız olduğu meselesi, mesela Suriye'nin kuzeyinde ABD eliyle uzunca bir süredir bir devletleşme girişiminde olan terör örgütünü mesela böyle bir gelişme çok rahatsız eder. O da mesela altı çizilmesi gereken bir durum. Ben dediğim gibi burada her iki ülkenin lehine olabilecek bir işbirliğinin ama bugünün koşulları sebebiyle bu işbirliğinin geliştiğinin unutulmaması gerektiğini düşünüyorum.
Doğru zaman doğru yer mi?
Tabii yani şimdi şu var efendim, geçmişte o onu dedi, bu bunu dedi. Ya ona bakarsanız bir yüzyıl önce Yunanistan Batı Anadolu'yu işgal etti.
Geçmiş geçmişte.
İzmir'i işgal etti. Kimle savaşırsanız onunla masaya oturursunuz. Sonrasında Venizelos dönemin Yunan yetkilisiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün karşılıklı temasları söz konusu. Yani dolayısıyla efendim dün böyle olmuştu, o onu demişti, bu bunu demişti. Evet, o dönemin koşulları onu gerektiriyordu. Bu dönemin koşulları bunu gerektiriyor. İşte o klasik sözdür, dış politikada menfaatler söz konusudur. Çıkarlar önceliklidir. Yani ebedi dostluklar, ezeli düşmanlıklar, böyle bir şey yok. Çıkarlarınız neyi gerektiriyorsa ona göre hareket edersiniz. Şimdi bu mesele üzerinden sosyal medya refleksleriyle, sosyal medya kalıplarıyla, işte geçmişte katil Esad dediler, işte şunu dediler, bunu dediler. Ya geçiniz bunları. Bunlar sosyal medyada birkaç tık almak için yapılmış bu yorumların çok bir kıymeti harbiyesi yok. Şimdi buradaki hadise İsrail'in çok net bir biçimde Gazze'den sonra Lübnan'a hedef alması. Sonrasındaki hedefin Suriye olacağı aşikar. Suriye hedef olduğu zaman rahmetli Erbakan onu boşuna söylemiş. Asıl hedef Türkiye'dir tezi doğru bir tezdir. Yani biraz meseleye bence bu perspektiften bakmakta fayda var.
Terör konusunda değerlendirirsek çok daha olumlu olur diyor.
Tabii, tabii.
Peki Sayın Güçler'le devam edeceğim. Sayın Türker hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Sayın Güçler, sizde bir değişiklik fark ediyorum bugün ama izleyicilerimiz de yazmışlar.
Nasıl bir değişiklik efendim?
Bayağı bir değişiklik yok mu Zafer Bey?
Saçlarını.
Saçları biraz.
Artık Eray Bey'e Hacı diyoruz.
Ha, evet, evet.
Hacı Eray.
Neden öyle dediniz?
Hacı Eray benim için.
Hacca gittim.
Ha, hayırlı olsun.
Sağ olun. En son veda tavafından sonra sünnettir saçları kestirmek.
Allah kabul etsin.
Ben de o yüzden saçlarımı kestirdim.
Allah kabul etsin. Ben de diyorum bir değişiklik var.
Uzadılar şimdi. Sağ olun, sağ olun. Ondan dolayı teşekkür ederim.
Ama haç da yakışmış.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah gitmek isteyip de gidemeyenlere de nasip etsin.
İsteyen herkese nasip etsin diye.
Hem hac yakışmış hem yeni görüntü.
Yeni görüntü, yeni bir imaj.
Yok, teşekkür. Ama bu imaj için değil. Yani orada sünnet saçı kestirmek.
Ha, orada sünnet.
O, ben kestirmişken de 46 derece sıcaklık bir numaraya vurdurdum. Hani bir iki haftada uzar diye ama çok da uzamadı. İnşallah uzayacak. Ondan dolayı öyle bir durum oldu. Teşekkür ediyorum kıymetli izleyiciler.
Allah kabul etsin diyelim.
Sağ olun efendim.
Aynı zamanda tıraş olduğunuz için de, sünnet <laughs> olduğunuz için de saatler olsun diyelim.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim ondan.
Peki, şimdi aslında Sayın Şahin bıraktığı yer önemli. Terör üzerinde bakalım dedi. Suriye ile güçlü ilişkiler, terörle mücadelede nasıl bir döneme giriş öngörür ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle o bölgede bulunan YPG'nin desteğine karşı nasıl ortak hareket edilebilir?
Şimdi efendim bu terör meselesiyle ilgili gerek Esad, gerek rejimi, gerek Suriye, tabii ki nasıl isterseniz.
Ayağa kalkalım mı Sayın Güçlüer?
Ha, şöyle söyleyelim. Hani daha önce bunlar çok denendi aslında bakarsanız.
Hı.
Sanırım çubuk bugün gelmemiş.
Evet. Bugün <laughs> aynen olsun.
<laughs> Aradım. Evet. Yani bu anlamda hani çok denendi.
Buyurun devam edin.
İşte biliyorsunuz şeyler yapıldı, protokoller yapıldı. Hem Amerika ile hem Rusya ile. Ama bir türlü sonuç alınamadı yani. Şimdi ne oldu da bir yeni denge oluşmasına doğru gidiliyor. Bence de Zafer Bey'e katılıyorum. Yani salt geçmiş şartlara göre baksaydık Esad Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşecek iradeyi gösteremezdi.
Hı.
İran var, bakmayın Amerika var, başka güçler var. Yani Esad üzerinde etkili olan sadece Rusya değil, başkaları da var. Ama en etkili güç Rusya. Fakat şimdi öyle bir şey ortaya çıktı ki hani belki konuşacağız. Dünya kaçınılmaz olarak üçüncü bir küresel kapışmaya doğru gidiyor. Şimdi iş değişti bakın, iş artık buradan çıktı. Şuradan çıktı, artık daha büyük bağlamda büyük bir tehdit olgusuyla karşı karşıyalar. Yani baktığımızda şu ana kadar Esad sahil şeridinde belli bir yeri kontrol etmekten memnundu. Bir süre sonra ya nasıl olsa Amerika'da gider filan, ben tekrar geri burayı alırım derken ya bir baktılar ki yani bu elindeki yerde gidecek. Yarın İsrail bir dalar. Biz ki ben bunu daha önce söyledim. İsrail dedim bakın doğuya doğru genişleyecek. Doğuya doğru bunu ben akşam gazetesinde de yazdım yani.
Hı hı.
Hatta kaç 6-7 ay önce yazdım. Yani ya da bir yıl bile olmuş olabilir. Yani eninde sonunda İsrail doğuya doğru genişleyecek. Bunun da şartları şunlardır dedim. Şimdi bakın Lübnan, Lübnan, Lübnan. Şimdi herkes Lübnan'a odaklanmışken İsrail'in Suriye'ye girmemesi için hiçbir sebep yok. Çünkü önünde hiçbir engel yok. Yani Lübnan'da Hizbullah var savaşacak. Golan'da hiçbir şey yok.
Esad'la İsrail'in ilişkileri nasıl?
Esad'la İsrail'in ilişkileri iyi değil tabii ki. Yani Rusya'nın da aslında İsrail'le ilişkileri iyi değil. Ben bunu
O zaman Esad da şimdi Sayın Şahin'in bıraktığı yerden devam edecek olursak, bunları birleştirecek olursak, düşmanımın düşmanı dostumdur mantığı mı uygulamak istiyor?
evet birleştirelim. Yok hayır, daha başka bir şey var.
Ne?
Göksu çok özür dilerim. Komutanım size bir soru olarak sorayım.
Buyurun.
Şimdi o dediğiniz önemli. Yani Lübnan'da dediğiniz gibi Hizbullah'ın kimine göre 60 bin, kimine göre 90 bin savaşacak.
Biraz daha fazla. 100 binin üzerinde.
Evet, elemanı var. Fakat orayı Aşan bir İsrail'i Suriye'de durduracak hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Çünkü bir devlet otoritesi ortada yok.
Yok yok. Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Suriye'ye girmesi çok daha kolay.
Şimdi şuraya gelmek lazım Göksu.
Herkes oraya odaklanmışken bakın Suriye'ye de girebilirler yani. Bunu istihbaratını alıyorlar çünkü.
Komutanım, çok özür dilerim. Ya bak şimdi ben hani şu meseleye bakış açısının çok hatalı ve sağlıksız olduğunu düşündüğüm için bunu söylüyorum. Ya işte mecbur kaldılar Esad'la. Ya böyle bir şey yok. Bak ilk açıklama Esad'dan geliyor. Komutanımın söylediği gibi bir tehlike var.
Evet.
Bir İsrail tehlikesi eşittir ABD tehlikesi söz konusu orada. Artı sen zaten Suriye'nin doğusunda kontrolü kaybetmişsin. Bir terör örgütü orada. Yine Suriye'nin belli bölgesinde diğer terör örgütü kontrolü ele almış. Ve söylediği gibi Eray Komutan'ın, ya sen sadece Lazkiye, Şam civarında kendi halinde bir yönetim olarak devam edeceğini düşünüyorsun.
Sahil şeridinde küçük bir yer. Ama artık o da şu an o riske girdi.
O da riske girmiş. Ya dolayısıyla burada mecburiyet ilişkisi üzerinden konuya baktığında aslında Esad'ın arkasında Rusya, burada başka bir oyun kuruluyor ve şeyden bağımsız değil. Bizim Irak'la geliştireceğimiz Kalkınma Yolu projesinden de bağımsız değil bu gelişme. Çünkü Irak Başbakanı Sudani'nin yakın dönemde açıklaması var. Türkiye-Suriye ilişkilerinin normalleşmesi için biz devreye gireceğiz diye. Bunun sebebi de şu, çok özür diliyorum komutanım.
Estağfurullah.
Kalkınma Yolu projesini hayata geçirdiğinizde terör örgütünün Irak'ın kuzeyinde bugünkü gibi kalması, faaliyet göstermesi mümkün değil.
Mümkün değil.
Nereye kaçacaklar? Suriye'ye.
Buraya kaçacak.
Ve o zaman ne olacak? Türkiye orada da onları kovalayacak.
Hı.
Dolayısıyla yani bu bölgede birçok denklemin değişeceği anlamına da geliyor Türkiye-Suriye normalleşme açıklamaları.
Ben sevgili Zafer Bey'in bıraktığı yere iki tane ilavem olacak. Asker olduğum için böyle madde madde <laughs> sayıyorum.
Evet.
Yani birincisi, mevcut rejimin egemen olduğu yer şu an varoluşsal bir tehdit altında.
Orası da
Evet, kesinlikle. Bakın asıl dengeyi değiştiren bu.
rejim de bunun farkında.
Rejim bunun farkında. Çok net farkında hem de. Bakın ne diyorum?
Geç kaldı mı peki? Esad bunun için geç kaldı mı Türkiye ile görüşmek?
Hayır, geç kalmadı. Tam zamanı.
Tam zaman.
Yani daha doğrusu keşke daha önceden yapsaydılar. Şu an belki de İsrail, Lübnan ya da İsrail-Gazze savaşı bu kadar büyümezdi bile bakın. Aslında burada Suriye'nin de günahı var. Kusura bakmasınlar. Bunu söylemek zorundayım. Tamam mı? Yani eğer Türkiye şöyle,
Neden oraya bağladınız? Neden oraya bağladınız?
ikinciyi de söyleyeyim de. Birincisi Esad'ın egemen olduğu yerler
Neden gülümsediniz? Bir dakika, bir şey kaçırdık burada.
varoluşsal tehdit. Ben söyleyeyim de bakın ondan sonra yorum. Çünkü konu bütünlüğünü kaçırmayalım.
Neden gülüyorlarsa gülsünler.
İkincisi, bu varoluşsal tehdidi Rusya desteğine rağmen önleyemiyor. Tamam mı? Rusya'nın da bu anlamda çabasının sebebi bu. 2017 Kasım ayında gittim Sayın Alexander Dugin'le Moskova'da görüştüm. İsrail-Rusya ilişkilerini sordum. Son derece kritik ve mesafeli şeklinde açıklamalarda bulundu. Yani birbirlerini tartıyorlar. Ve şu an İsrail'in hem Lübnan'a hem de olası Suriye'ye doğru genişlemesini rejimin durdurabilme şansı olmadığı gibi Rusya'nın ve hatta İran'ın dahi rejime desteğiyle bile artık bu durabilecek bir pozisyonda değil. Tek aktör var burada. Türkiye. O yüzden artık yolun sonuna geldi bu oyunda Esad rejimi. Artık yolun sonuna geldi. Başka yok. Denize dökülür yani. O yüzden Türkiye ile artık ilişki kurmak zorunda. Yani biliyorsunuz ülkeler arasında sonsuz dostluk ya da sonsuz düşmanlık yoktur. Olaylar, konjonktürel şartlar gelişir. Yeni bir denklem ortaya çıkar. Şu an anladığımız kadarıyla da bu denklem bu nedenle ortaya çıkmak üzere. Fakat bu denklem ortaya çıkarsa burada da kalmaz. Aynı Zafer Bey'in de dediği gibi burayı da etkiler, aha burayı da etkiler.
Burayı da etkiler.